Naci müsait miydin?
Gel Safiye'm gel.
Ha. Saatler olsun.
Sağ ol. Karıcığım, teftişe geldiysen bak her tarafı temizledim. Şimdi buraları da topluyorum, hiç merak etme yani.
Yok canım ne teftişi, ben öyle koca adamsın yani öyle bir şey. Toplarsın zaten, niye yapayım? Ben kahvaltı hazır diye onu söylemeye gelmiştim.
Sağ ol.
Kıl kapmış. Ha şey tamam şey değil, önemli değil. Sileriz geçer zaten, sıkıntı yok. Hallederiz onu, tamam.
Şükür sıra bize de geldi.
Günaydın Hikmet amca.
Günaydın.
Tamam. Baba lavaboyu bir şey yapayım da ben baba lavaboyu bir silseydim baba Baba ya. Baba şapur şupur da yapma şunu Allah aşkına. Baba Naci'nin havlusu o. Ne yapıyorsun? Nasıl sildin? Mikrop kapacaksın, hasta olacaksın. Ne yapıyorsun sen ya? Ya Naci sen de yani yaptığını beğendin mi? O kadar söyledim sana. Havlunu unutma, karıştırma lütfen diye yani. Bak gördün mü şimdi ne oldu?
Gördüm. Gördüm Safiye, sen de gördün mü? Bak hiçbir şey olmadı. Baban iyi, sağlığı yerinde. Yani yaşanan şey bir felakete yol açmadı yani. Gene de özür dilerim yaptığım bu hata için. Kendime söz vermiştim ama olmadı. Beceremedim.